Hiyelleti kellemallahu fîhâ Musa. Allah-u Teala'nın Musa Aleyhisselam'la mükaleme buyurduğu gece. Şimdi tabi Musa Aleyhisselam'la mükaleme birkaç kere oldu. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de geçen Tevrat'ın verilme hadisesinde Estaizu billah ve vaadna Musa selâsîne leyleten, biz Musa ile 30 gece sözleştik. Ve etmemnâ bi aşrin, sonra onu onla tamamladık. Fetemme mikâtu rabbi arba'ine leyle, Rabbinin mikatı 40 geceyle tamamlandı. İşte o arada misvak kullandı. İşte o ağzının kokusu zail oldu. Sonra Mevla yeniden o oruçlunun ağzının kokusunun, ben miskten çok severim, onun için o kokunun iadesi için bir 10 daha ekledi meseleleri var. Bunlar sahih şeyler. O tabi Zülkade'de oldu. Yani Tur Dağı'na çıktı. Samu visal yaptı. Yani Musa Aleyhisselam çok kuvvetli bir, bünyesi de çok kuvvetli, Nebi Zişan olduğu için iftarsız, sahursuz ekledi yani. 30 gün oruç tuttu. Zülkade'nin tamamını. Sonra işte haram ay oruçlarının faziletleri de buradan geliyor tabii. Peygamberlerin özel halleri onlarda zuhur etti. İşte o 10 gün tamamladığı da Zülhicce'nin 10 günü. Zaten 10. gün Kurban Bayramı bizde şimdi. Zülhicce'nin ilk onlarının önemini biliyorsunuz. Gecelerini, günlerini. Allah-u Teala'nın yemin ettiği geceler. Bu itibarla bu mükaleme Recep'in 15'inde olduğu mükaleme bu rivayetlere göre evvelki sohbetlerde ne dedim onu da şu anda çok hatırlayamıyorum. Ama bir de biliyorsunuz Medyen'den Musa Aleyhisselam hanımı hamileyken kalktı geldi. Peygamberlik daha o zaman verilmemişti. 40 yaşına yeni gelmişti. Firavun Mısır'daki annesiyle abisini ziyarete gidecekti. Harun Aleyhisselam'la annesi sağydı o zaman. Oraya ziyarete giderken Tuva Vadisi'nde işte ağaçtan nida gelme olayı oldu. Çok büyük bir olaydı. Onu Kur'an-ı Kerim'de çok anlatır. Zaten Musa Aleyhisselam'a nübüvvet orada verildi. Ve nehtartuke festemi'u limâ yuhâ. Ben seni seçtim ey Musa, şimdi sana neler vahyedilecek iyi dinle buyurulan yer. Taha suresinde de geçer. İnni enallahu la ilahe illa ene. Fa'budni ve akimus salate li zikri işte. Namazı benim zikrim için kıl, beni hatırlamak için kıl. Ancak bana ibadet et, ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur ya Musa. Daha hani ve mâ tilke biyeminike ya Musa, sağ elindeki nedir? Asasını at bırak buyurdu mesela. Orada bir şey yaptı ona. Bir mucize gösterdi. Yani Firavun onu şey yaparsa Oradan onu zaten <laughs> doğru, o gizliden annesiyle abisini ziyaret edeceğim diye gizli gizli gideyim derken, yok gizli gitmek yok. Sana şimdi peygamberlik verdim, açık gideceksin, Firavun'un sarayına gideceksin, Firavun'un üstüne gideceksin dedi. Ne zor iş ya. Ama peygamberlere zor iş değil. Vahiy gelirse, kuvvet gelirse, mucize gelirse dünyaya meydan okursun. Firavun'u kim takar? Ama işte zayıflerde şu anda birçok hocalar bile hakikatleri söylemekten korkuyorlar. Halbuki de karşılarında da bir Firavun gibi tehdit, bir hapis tehlikesi, bir ölüm tehlikesi, bir şey de yok yani. Sadece hasis dünya menfaatleri, ufak şeyler mülazasıyla yani hakkı söyleyemeyen birçok hoca efendiyle şu anda karşı karşıya kaldık. Şaştık kaldık yani.